Merhabalar, bu videoda sizlere Android TV'lerde APK nasıl yüklenir, APK bir uygulama nasıl yüklenir hızlıca onu göstereceğim. Arkadaşlar, yapmamız gereken öncelikle bir uygulama indirmek. Play Store'da bununla ilgili birçok uygulama var ama hepsi çalışmıyor. Ben size çalışan uygulamayı göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi şu TV File Commander, bu mavi uygulamayı Play Store'dan indirmeniz gerekiyor. Onu da nasıl indirdiğimizi hızlıca göstereyim. Play Store'a giriyoruz. Android TV'mizden. Hemen arama yerine geliyoruz. Arama yerini okeyliyoruz. Çıkmış olması lazım ve çıktı gördüğünüz gibi. Ben de yüklü olduğu için yanında tik var arkadaşlar. Biraz yakınlaştırırsak görülüyor zaten. Tamam. Şu anda kumandamızdan uygulamayı okeyliyoruz arkadaşlar. Ben de aç yazıyor çünkü yüklü. Siz de yapmanız gereken yüklü yazacak. Yüklüye basıyorsunuz ve bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Bu uygulama yüklendikten sonra uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. İkinci olarak yapmamız gereken flash belleğimize yükleyeceğimiz APK dosyasını yüklüyoruz. Ben flash'ıma yükledim ve şu an flash'ım televizyonun arkasında takılı. USB bellekteki APK dosyalarımı da size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi televizyonda takılı olan bellekleri ve kendi dahili deposunu görüyor. Şu an örneğin dahili depolama, yani televizyonun kendi hafızası 16 GB'dan 9.4'ü dolu. Filmlerimin olduğu USB belleğimi görüyor ve SanDisk USB, bu ikinci USB'imde APK dosyalarım var ve SanDisk USB'ye giriyorum. Normalde bunu direkt taktığınızda bu APK'lar kesinlikle gözükmez. Bu dosya yöneticisini yüklemeniz şart arkadaşlar. Ve aşağıya doğru iniyorum. Bakın, bu iki APK dosyası benim yüklemek istediğim APK dosyaları. Bunları tıkladığım anda yükleme tamamlanıyor ve işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. APK dosyası yüklemek istiyorsak bu uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Daha sonra APK'mızı yükleyip gerekli işlemleri yapabiliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.